Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün 27 Nisan 2022 günlerden çarşamba, hafta ortasındayız. Bakalım başlıklarda neler var. Gündemde makroekonomide gelişmeler var. Onlara değineceğiz. Arkasından fiyatlanmalara bakacağız. Bitcoin çevresinde ticaret hacmi sıkışmaya devam ediyor. Bakalım bunun sebebi ne? Teknik analizde zincir üstü verilere gireceğiz. Bunların sebebine bakarken kripto ekosistemi nereye gidiyor? Ama şimdi ben geliyorum hemen hızlıca haberlere. Alman Bankası Commerzbank kripto saklama lisansına başvurduğunu açıkladı. Kanada merkezinde stabil coin ve Kanada doları tartışması. Herkese tekrardan selamlar. Makro tarafına baktığımızda önemli gelişmeler var tabii ki. Rusya enerji şirketi Polonya ve Bulgaristan'a enerjisini keseceği yönünde, doğalgaz kesintisi yönünde bir açıklamada bulundu. Bunu da 27 Nisan'da gerçekleşeceğini söyledi. Yani bugünün tarihiyle. Bunun arkasından tabii ki bu açıklamanın arkasından hızlı bir şekilde de petrol fiyatları yukarı yönlü hareket etti. Japonya Merkez Bankası da parasal genişleme politikasını sürdüreceğini söyledi ve hala aslında tahvil alımlarına da açık olduğunu bir kez daha vurgulamış oldu. ABD tarafına baktığımızda ise S&P 500 endeksindeki hisse senetleri dün kapanışla sona erdi. Evet, Bitcoin tarafında maalesef pozitif hava kısa sürdü ve arkasından baktığımızda 38 bin ila 42 bin dolar arasında fiyatı akümüle bir şekilde kalmaya devam ediyor Bitcoin'in. Peki Bitcoin'de volatilite ve ticaret hacmi sıkışmaya başladığında neler oldu dersiniz? Tabii ki şu an bir kanal daralması var ve ortalama yaklaşık 3 aydır bu fiyatlanma üzerinden bir durum sergiliyor Bitcoin ve bunu kırmaya çabalıyor ve ne aşağısına düşüyor ne yukarı yönlü hareket ediyor. Biz ne bekliyoruz buradan? Tabii ki bunları konuşacağız ve bu kanal daralmasında, ticaret hacminin sıkılaşmasında asıl anlamamız gereken şeylerden birine tabii ki dışarı tarafa doğru sermaye akışının çıkmasıyla alakalı bir durum gerçekleşiyor. Hisse senetleri de keza öyle. Kripto ekosistemindeki fon çıkışların en önemli nedenlerinden biri de tabii ki kaldıraçlı tarafı insanların hızlı yoldan para kazanmak istemeleri sebebiyle birlikte vadeli işlemler kitle hacmi inanılmaz derecede büyümeye devam ediyor. Bunları da teknik analizde zaten konuşacağız. Daha fazla zincir üstü veriye gireceğiz. Dün Ethereum'un 2.0 staking oranında da yine bir düşme vardı. Bunun zincir üstü verisini vermiştik. Bitcoin'le de ilgili aktif adres sayılarında bir düşüş var ve bunları da zaten bugün gösteriyor olacağım size hızlı bir bakışta. Evet, şimdi geliyorum kripto haberlerine, bakalım neler varmış. Avrupa Birliği tarafında Almanya'ya geliyorum. En büyük majör bankalardan biri olan Almanya'daki Commerzbank kripto saklama lisansı ile ilgili başvuruda bulunduğunu açıkladı. Önemli bir adım attı Almanya'da bununla ilgili, artık bu varlıkların kabulüyle birlikte kurumsal tarafında büyümeye gittiğini görüyoruz. Bankanın yaklaşık olarak 11 milyondan fazla kullanıcıya sahip ve bununla birlikte de 50'den fazla ülkede kendisine faaliyet vermekte. Peki Geçiyorum şimdilik diğer habere. Evet, Kanada tarafına geliyorum. Biliyorsunuz kripto dünyasını en hızlı şekilde kabul edip regüle eden ülkelerden biri Kanada ve stabil coin ve Kanada doları hakkında mecliste yaklaşık bir aydır bir tartışma sürüyor. Bunlarla ilgili de geçen ay muhafazakar lider Pierre Poilievre'nin yapmış olduğu açıklamada aslında kriptonun potansiyelini serbest bırakmak adına bir adım atacağını söyledi ve Kanada'yı da tamamıyla dünyanın kripto merkezine çevireceğini söylemişti. Fakat buna bir karşı hamle geldi. Buna karşılık kıdemli vali yardımcısı Caroline Rogers da Kanadalılar istikrarlı bir ödeme kaynağı arıyorlarsa bu kesinlikle kripto değil şeklinde bir açıklamada bulundu. Hatta bununla birlikte Kanada'daki bazı banka yetkilileri de açıklamada bulundu. Kripto kesinlikle enflasyon aracından bir kaçış noktası değil şeklinde yorumlarda bulundular. Bu da önemli bir durum çünkü neden Kanada aslında kriptoyu iyi bir şekilde regüle edip bunu aslında kullanıcılara sunan ülkelerden biri olmuştu. Bakalım haberin detaylarına gireceğiz ama şimdi ben geliyorum diğer teknik üstü verilere, fiyatlanmalara ve teknik analize. Evet, öncelikle size Glassnode üzerinden zincir üstü verilere değineceğim. En azından bugün gündemde söylediğimiz o aktif adres sayılarındaki değişikliği görebiliriz istiyorum. Arkasından fiyatlanmaya bakacağız. Arkasından da teknik analiz. Şimdi ekranı size yansıttığımda hemen gördüğümüz noktalarda tabii ki on-chain market indikatörleri var burada. Burada adreslere baktığımızda yeni adreslerde ve aktif adres sayılarında 24 saatlik bir veriyi görüyoruz ve burada da yine eksi de gözüken bir yüzdelik rakamlar var ve bu rakamlarda düşüş seyrinin olduğunu görüyoruz kırmızıda. Peki bunlarla birlikte aşağıya bakıyoruz tabii ki 0.1 Bitcoin'den büyük olan adreslerde de 24 saatlik 0.026 yüzdeliği ile bir artış gözüküyor. Bakın burada da yine de iki tane verinin çok net aslında yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Bunlar şu demek aslında. Şu anki aktif adres sayılarında hareketlilik yok ve o yüzden ekside olduğunu görüyoruz. Yeni adreslerde açılmamış durumda. O da eksiye doğru gitme durumunda. Peki aşağı indiğimizde on-chain exchange activity diyor. Orada da bahsettiğimiz aslında exchange inflow, yani giriş ve çıkış fonlarından bahsediyor. İçeriye giren paralar ve çıkışlardan bahsediyor. Bitcoin'e bakıyoruz bu arada. Bunu da belirteyim. Bitcoin'in grafiğinde izlediğimiz zincir üstü metrikleri bunlar. Ve aşağıya baktığımızda da zaten yine 24 saat içerisinde de ekside olan girişler ve çıkışlar var burada. Total olarak baktığımızda da yine artıda gözüküyor ama dünün verdiği bir etki, çünkü 24 saatlik bakıyoruz. Bunu da unutmayalım. Ama bu süreç içerisinde girişlerin hala ekside olduğunu görüyoruz. Peki bunlarla birlikte ben geçiyorum hemen fiyatlanmaya ve terminale. Terminale baktığımızda da Bitcoin, Ethereum, Binance, BNB Coin ve Solana var.
Şu an genel olarak üçü Bitcoin, Ethereum ve Binance Coin'e baktığımızda slightly bearish tarafta gözükse de Solana şu an kendini nötr piyasaya atmış durumda. Neredeyse boğa tarafına, yani alımların daha ağırlıklı olduğu tarafa yönelecek bir pozisyona gelmiş. Şimdi biz ne diyorduk? Bu terminale bakınca 24 saatlik veri olduğunu unutmuyoruz. Bearish veya bullish olarak yanılmıyoruz. Yani fiyatlanmalara göre alım ağırlıklı mı yoksa satım ağırlıklı mı olduğuna dikkat edebiliriz. Zaten bu korku ve açgözlülük endeksine baktığımızda rakamlar veriliyor. Yani %28, 33.9 gibi rakamlar şu anda ciddi anlamda korku tarafına daha yakın olduğunu gösteren noktalardan biri. Şimdi terminalde her şey kırmızı ve fiyatlanmalar dün yeşildi. Özlediğimiz bir renkti ama bugün tekrar kırmızıya geri döndü. Yine kendini ayrıştıran noktalar olacak demiştik. Kendini ayrıştıran tokenlar olacak demiştik. Zaten Daily Winners, yani günlük kazanan ve kaybedenler kısmına baktığımızda da Tor'un burada yine ikinci sırada yer aldığını görüyoruz. Zaten merkeziyetsiz tokenlar ve daha doğrusu spot piyasasında borsalarda çok fazla olmayan tokenlar da kendini ön plana alabiliyor ama onların teknik analizine bakmıyoruz çünkü alım satım işlemleri Türkiye içerisinde pek mevcut değil. Yani normal borsalar üzerinden diyelim. Evet, buradaki terminale baktık. Size ikinci bir terminal açacağım. O ikinci terminaldeki fiyatlanmaları da daha geniş görebilirsiniz. Şimdi burada size neden bu tarafı açıp burada da fiyatlanmayı gösteriyorum? Çünkü bakın burada USDC, işte USDT, Tether gibi yani birçok aslında stabil coin'in de bir noktada kırmızıya döndüğünü görüyoruz. Çok fazla kırmızılık yok ama artık bir sermaye çıkışının ve ne demiştik, kaldıraçlı işlemlerin, vadeli işlemlerin biraz daha yoğunluklu ve ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Çünkü insanlar artık hızlı yönden para kazanmak istedikleri için bu tarz eğilimlere yönelebiliyorlar. Ama biliyorsunuz ki bu tarz eğilimlerde ne var? Çok fazla risk oranı ve çok fazla kaybetme noktası var. O yüzden dikkat edelim diyoruz. Biz ne yapıyoruz? Yine hodl ediyoruz, stake ediyoruz ama fiyatlanmaları kârı çeviriyoruz yükseldiğinde ve karımızı alıyoruz. Peki, şimdi geliyorum hemen teknik analize. Bitcoin'in teknik analizine geldiğimde 4 saatlik teknik analizimizde yatay trend çizgilerimiz var ve bakarsanız buradan iğne attığı ve nokta attığı yerler var. Şimdi hacim hareketliliği var ama hacim yoğunluğu yok. Biliyorsunuz ticaret hacmi yeterince sıkıştı. Buraya geliyoruz. Buradaki yerde de bir satış geldi artık. 38.490 doların altına düştü Bitcoin ve oradan da daha geriye inerek hemen söylüyorum, 37.748'e kadar bir satış geldikten sonra kendini tekrardan benim belirttiğim 38.125 dolar desteğine çekmeye çabaladı ve o destekte de kalmaya çalışıyor. Bakın buradaki yatay trend çizgim çok önemli bir noktaydı.
iyi bir şekilde belirlemek lazım. Ve tekrar tepki göreceği yer, burada EMA'ları aldım. 26 günlük, 50 günlük. Bunu bu hafta hiç değiştirmedim. Bu hafta da isterseniz başka indikatör de kullanabilirim. Varsa yorum yazabilirsiniz buna. Bir sonrakinde de Bollinger verisiyle de bakabiliriz. Şimdi bir de hareketli ortalamayı da 9 günlük aldım. 9 günün altında bir fiyatlanma sergiliyor Bitcoin şu anki fiyatıyla diyebiliriz. Şimdi tepki vereceği yerde yine tabii ki 39.247 doları görürse yukarı yönlü bir tepki verecek diyoruz Bitcoin için. Ethereum'a geçiyorum. Evet, Ethereum grafiğine baktığımızda MACD, Stock RSI ve RSI göstergesi var. Şu alttakini hatta kapatalım. O biraz daha uzun vadede baktığımız bir indikatör. Sonra da ona geleceğim. Şimdi şöyle bakıyoruz. Bakın ikili dip yaptı ve burada Ethereum ikili dipini görüyoruz. 25 Nisan ve artık 27 Nisan olarak ikili dipini görmüş olduk. Bu noktalarda da beklediğimiz destek noktalarının aşağı çekildi Ethereum. Ama benim en geri çekilmesini beklediğim yer neresiymiş hemen söyleyelim. 2756 dolara kadar inebilir dedim. Zaten oraya yakınlaşıyorum. Bakın neredeyse iğne atmış. Yani tam o rakama yaklaşmasa da ciddi bir satış gelerek dün akşam itibariyle bir aşağı yönlü ciddi bir eğilim göstermiş. Arkasından alım gelmiş ve benim aslında ortalama olarak beklediğim ve kalmasını istediğim 2839 bin dolara destek oluşturmaya çalışıyor. Ve bakın hemen üstündeki yatay trend çizgim de onun üstünde 2882 bin dolar ve buradaki noktadan da yukarı seyrederse zaten EMA'ları da görüyoruz. Ortalama 9 günlük hareketli ortalamanın da altında bir fiyat var. Bu noktalarda da aslında yukarı yönlü bir hareket sergileyeceği söz konusu olabilir dedik. Dikkat edelim EMA'ların verdiği noktalara. Evet, şimdi geliyorum Ethereum'dan sonra Mana'ya geliyorum. Bugünkü teknik analizimizde tabii ki Mana'yı aldık. Bir Metaverse token'ını. Şimdi Mana'yı da aslında 4 saatlik bu şekilde gösteriyorum ama ben şuraya size günlük açacağım. Bakın ben günlükte çizdim bunu. Şöyle birazcık kısacağım, kısacağım. Ne kadar küçük gözüküyor değil mi? Yakınlaşayım biraz. Evet. Burada baktığımızda bir üçgen formasyonu var. Yani burada bir kanal daralmasına gittiğini görüyoruz Mana'nın. Yaklaşık olarak bu kanal daralmasını 29 Ekim 2021 tarihinden başlayıp sonrasında bir tepe vermiş burada. Bakın. 25 Kasım 2021'de o tepeden sonra bir aşağıya düşüş trendine geçmiş ve bu bayrak formasyonu da maalesef artık son noktaya gelindi ve yukarı yönlü bir kırılma bekliyoruz diyebilirim. Şimdi 4 saatlik açacağım burada da.
Biliyorsunuz ben 2 gündür söylüyorum, çok fazla formasyona girmiyorum, anlatmıyorum ama size en azından mana üzerindeki uzun dönemlik bir <laughs> bayrak formasyonunu göstermek istedim. Aslında bir düşüş kanalına girdi. Yaklaşık olarak Kasım'dan sonra net bir düşüş sergiledi mana token'ı. Peki fiyatlanmalara bakalım. Yine hemen böyle açıyorum ve yakınlaşıyorum. Mumlarımızı biraz daha net görelim. Ortalama, hareketli ortalamada 9 günlük, EMA'larda 26 ve 50 günlük EMA neydi? Tabii ki üstel hareketli ortalama kapanış fiyatlarını baz alarak noktalar belirliyor. Şu anki zaten belirlediği noktalarda 1.94, 1.99 olarak belirtmiş. Bu noktalar aslında mana token'ı için kritik yerler ve buralarda kapanış gerçekleştirirse gerçek anlamda yukarı yönlü fiyatlanma söz konusu olabilir diyoruz. Zaten son mum grafiklerine baktığımızda da alım gelmiş ve alım yönünde aşağıdaki MACD uçları da biraz eksi de maalesef ama ne yapalım, beklenen hacim yok, beklenen alım gelmedi. Hala aslında şöyle bir durum söz konusu burada. Fırsat kısmını değerlendirirsek bu fiyatlardan alım yapıyor olmak, buy the dip noktasında aslında alım gerçekleşebilir diyoruz mana token'ı için. Zaten Metaverse token'ları her zaman bir noktada kripto ekosisteminden kendini ayrıştırıp fiyatlanmasını yukarı yönlü çekebiliyor demiştik. Evet, bugün içerisinde de bir haber gerçekleşti. Onu da hemen Twitter üzerinden size göstermek istiyorum. Önemli bir durum var ve burada da Türkçe'ye çevirdim. New York Eyalet Meclisi Bitcoin madenciliğini yasaklayan bir yasa tasarısı onayladığını duyurdu. Bitcoin'in grafiği de tabii ki fiyat düşüşüne de bu etki etmiş midir? Yani bu çok yeni bir haber. Hemen etkisi olmaz ama sonrasında da tabii olumlu bir haber olmadığı için bir noktada fiyatlanmayı ya da Bitcoin'deki hash oranlarını etkileyebilir diyoruz. Gerçi son zamanlarda zincir üstü verilere göre Bitcoin hash oranı tabii ki şu anda yükseldi ve zorluk seviyesi de arttı. Ama bu Bitcoin için madencilik yasa tasarısının onaylanması, yasaklanması şu demek aslında yeşil enerjiye dönmeyen bir noktada diğer sistemlerin kullanılmasını engelleyecekler demek. Bakalım önümüzdeki süreçte nasıl ilerleyecek. Evet, teknik analizimiz de bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.